Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.
Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde eklenti ekle bölümünde yer alan kalem eklentisi ile ilgili uygulamalar yapıyor olacağız. İlk uygulamamızda buraya ekleyeceğimiz kuklanın, yani karakterimizin biz bir kare çizmesini istiyoruz. Ve ilk olarak sahnemizi ayarlayalım. Kediyi siliyorum. Sağ alt köşedeki bir dekor seç bölümünden istediğiniz dekoru ekleyebilirsiniz. Ben burada yer alan jungle dekorunu ekleyeceğim. Ve yine bir kukla seç bölümünden istediğiniz kuklayı seçebilirsiniz. Ve ben buradaki orman dekorunu eklediğim için monkey kuklasını ekliyor olacağım. Şimdi ilk olarak ben bu kuklanın eliyle kareyi çizmesini istiyorum. Bu nedenle ilk olarak kukla seçiliyken kostümler bölümüne giriyorum. Ve böyle maymunun tamamını seçiyorum ve şöyle şurada arkada gördüğünüz artının, şöyle göstereyim bırakayım. Şurada yer alan artının üzerine bu kuklanın hangi bölgesi gelirse oraya kareyi çiziyorum. Şöyle elini koyuyorum ki eliyle çizsin istiyorum. Ve şöyle büyüklüğünü de bir yetmiş beş yapayım. Bence yeterli. Şöyle çekiyorum ayrıca. Şimdi kodları yazmaya başlayabiliriz. İlk olarak yeşil bayrağa tıklandığında olaylar sekmesine gelelim. Şöyle kodları da biraz büyüteyim. Siz daha rahat görün. Evet. Yeşil bayrağa tıkladığında hareket bloğumuzdan şunu alalım ve şöyle götürelim. Böylece maymun sahnenin neresinde olursa olsun eksi altmış ikiye eksi yirmi iki konumundan e, kareyi çizmeye başlayacak. Yeşil bayrağa tıklıyorum. Bakın buraya geldi. Şimdi ve bundan sonra ilk olarak bakın kalem eklentisini az önce ekledim. Tekrar nasıl eklediğimi göstereyim sizlere. Eklenti ekle sekmesinden kalemi seçiyorsunuz ve kalem eklentisi gelmiş oluyor. Ve buradan ilk işimiz tümünü sili seçelim. Tümünü sil ne demek? Ben birazdan kodları bitirdiğimde yeşil bayrağı tıklaya bastığımda burada bir kare çizecek. Ve tekrar yeşil bayrağı tıkladığımda eski çizdiği kareyi silip yeni kare çizmesini istiyorum.
Bunun için de bu kod bloğunu eklemem gerekiyor. Eklemezsem silmeden tekrar üstünden geçerek kareyi çizer. Ve daha sonra kalemin rengini seçelim. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Fıstık yeşillik olsun, fark etmez. Kalemin kalınlığını bir çok ince, beş ve yukarısında yapmanızı tavsiye ederim. Ben on seçiyorum. Kalemin kalınlığını on yaptık ve kalemi bastır dediğimiz an kalem blokları çalışmaya başlar. Kalemi bastır dediğiniz an çizmeye başlar. Kaldır dediğiniz yerde de çizme işlemini bitirir. Kalemi bastır dedik ve şimdi ne çizsin istiyorsak onu yapıyoruz. Kare çizmesini istiyoruz biz ve karemiz dört kenardan oluşuyor. O yüzden ilk olarak kontrol bloğumuzdaki şu defa tekrarla kodunu alıyorum ve buraya dört. dört defa neyi tekrarlayacak? Belli bir adım gidip doksan derece sağa dönecek. Neden doksan? Çünkü bu bir kare. Adım git ve derece dönü alıyorum. doksan derece dönecek. Evet. Çünkü dediğim gibi bir kare kenarı doksan derece. Dikdörtgen de olsaydı aynı. Ve burada on adım tabii ki çok küçük. Burada ben yüz adım gitsin. yüz adım gidecek, doksan derece dönecek. yüz git, doksan döne. dört kere yaptığında bir kare oluşuyor. Fakat ben bunu, bu kodu bu şekilde yazarsam, yani araya bir saniye bekle gibi bir saniye bekletmezsem kodlar arasında çok hızlı bir şekilde çizer. Yani şu an yüz git, doksan dön, bir saniye bekleyi. Toplam dört kere tekrarlayacak. Kodlarımız bu kadar. Şimdi çalıştıralım. Şöyle tam ekran yapalım. Bir de şunu yapmanızı istiyorum. Bakın, yön sekmesinden sadece sağa solayı seçmezsek nasıl çalışıyor? Önce onu bir görelim. Bakın, şu an yön bölümünde farkındaysanız her yöne dön seçili. Evet. İlk olarak böyle çalıştıralım. Gördüğünüz gibi dönerek çiziyor. Ve eğer ki biz burada her yöne dönü sadece sağa sola seçersek, tekrar tam ekran yapalım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi sadece sağa sola dönerek kareyi çizmiş oldum. Kalem uygulamasındaki karenin çizimiyle ilgili kodlarımız bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.